Ve karşınızda Torkun Ustası Yamaha MT 25. Efendim buyurun. Günün birinde motosikletinizin kontağını açtığınızda göstergeler hiç göstermediği zaman ne yapacağınızı bilemezsiniz. İşte o konuyu işleyeceğiz dostlar. Buyurun. Göstergelere hiç elektrik gelmiyor, hiçbir elektrik aksamı çalışmıyorsa o zaman motosikletinizin aküsünün sigortası atmış olabilir. Onun için ne yapacağız? Koltuğumuzu sökeceğiz. Koltuğu sökmek çok basit. Koltuğun altında kilit bölümünden sağ istikametine doğru çevirip koltuğumuzu geriye doğru asılıyoruz. Daha sonra şimdi şu ön tarafta plastiğin iki tane vidası var. Onu sökeceğiz. Daha sonra şu kapağı alacağız. Yanılmıyorsam tam da şurada olması lazım. Normalde bunu söküp oraya da erişebiliriz ama direkt şu parçayı sökünce erişiriz ümidindeyim. Olmazsa koltuğu da alıvereceğiz. Evet. Şimdi onları aldık. Sökmesi öyle nasıldı? Şunu şöyle asılıyorduk. Şöyle bak, şöyle asılıp evet o şekilde yerinden çıkarıyorduk. Şurada klipslerimiz var. Şu plastiği sökebilmek için şu klipsleri almamız lazım. Bir tornavidayla kanırttığınız zaman yerinden çıkmaz bu, onu söyleyeyim. Arka tarafından tam ortasında bunun bir tane pini var. O pinini dışarı doğru aldırmanız lazım ki kilit yerinden kurtulsun diye. Bu arada motorun boya kodu da budur dostlar. Şimdi arka tarafından bir tornavidayla orta tarafındaki o gösterdiğim pini bakın şöyle ittim, gördünüz mü? Eğer bunu bu şekilde itmezseniz bu yerinden çıkmayacaktır. Çünkü bunun mantığı şu. Bakın şu uç kısmı o pini attığınız zaman şöyle açılıyor. Dolayısıyla bunu çıkarmadan ortasındaki şunu itmeden, arka tarafını itmeden mümkün değil. Çıkmaz, kafası kırılır arkadaşlar. Evet. Hayır, hayır, hayır öyle değil. Hala çıkmadı. Biraz, biraz daha.
Kalktırıyor mu?
Biraz diyor, tamam işte geldi bak. Sadece şeyine bastıracağım. Daha şöyle değil. Evet, size de göstereyim. Madem daha bu işi düzgün yapamadığını fark ettim. Tornavidayla böyle kaktırmıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kaktırmıyorsunuz bak.
Ha, bastırıp kalktırıyor.
Bak. Bak tornavidayı yan tutuyoruz. Bakın şu arayı gördünüz mü? Şöyle kaktırıyoruz. Böyle kaktırırsanız gene kırarsınız. Şu.
Dübel gibi.
Hareket şu. Tornavidayı yan tutuyorsun. Araya girecek. Olay bu. Şimdi aynı tahmin ettiğim gibi tam da şu çıkıntının alt tarafındaymış. Burası ne? Burası motosikletin marş otomatiği, marş otomatiği arkadaşlar. Yani siz marşa kontaktan enerji buradaki otomatiğe gelir. Otomatik devreyi birleştirir. Aküden aldığı gücü marş motoruna ilettiği yerdir. Şurada iki tane bakın şöyle mandalı var. Şu mandala her iki kısımdan şöyle basıp bu mandalı şeyi soketi yerinden çıkaracağız. Ama ve lakin o deli olan Yerinden çıkmıyor. Bir daha şöyle tutayım, asılayım. Evet, bakın çıkardım. Şimdi sigorta ortaya çıktı, gördünüz mü? Bu da marş otomatiği, şu da sigortası arkadaşlar. Peki bahsettiğim elektriğin tamamen motorda olmama durumunda ilk bakacağımız yer tam da burası arkadaşlar.
Hava girişi biliyorsun. Buradan direkt şuraya geliyor.
Şimdi biz
Bak tam şuradan bak.
sigortanın atıp atmadığını nasıl anlarız?
Direkt motorun üstüne geliyor.
Sigortanın bakın şu kısmında, orta kısmında bir köprü var arkadaşlar.
Hava giriş.
Şöyle bir köprü var. O köprü normal şartlarda sigorta attığı zaman kopuk olur. Dolayısıyla o kopuk olduğunda da biz bunu hemen şurada bakın yan tarafında yedek sigortası var. Yedek sigortasını getirip hemen buraya takıveririz arkadaşlar. Bakın bunda daha net, bu daha güzel olmuş. Ortadaki şu yukarıya aşağı doğru inen tel, oradaki saç kısa devre sonucu buradan ortadan kopar ve motorda oluşabilecek daha riskli durumlar ortadan kaldırmak için konulmuş bir sigortadır arkadaşlar.
Şimdi
Evet, bu 30'luk bir sigortadır.
direkt gitti.
Bu eğer öldüğünde, bu yandığında hemen bunu gider buraya yedeğini takarız. Daha sonra sanayiden gider yine yedeğimizi yanına koruz ki başka zamanlarda sıkıntı yaşamayalım. Hemen yerine söküp takalım diye. Bir de şöyle bir durum var. Bunun burasına tel sarabilirsiniz ama ince telli elektrik kablolarından iki telini ya da böyle üç telini sararak yerine sokup işinizi o şekilde de görebilirsiniz. Ama eğer motosikletinizde hala kısa devre devam ediyorsa motosikletinize zarar verme durumunuz da <clears throat> vardır arkadaşlar. O yüzden bu işlemi, deneme işlemini sigortayla yapsanız daha güzel olur. Düz bağlamayla yapmasanız daha sağlıklı sonuç elde edersiniz dostlar. Evet, yani aküyü söküp takarken falan böyle birbirine değdirmeyle falan bu atabilecek bir yapıda ama yok hiçbir şey yapmadınız, bu attıysa işte o zaman mutlaka sigortasını takıp bir daha atıyorsa işte o zaman daha uğraşmayın. Yetkili servisine motoru götürün ki motorun bir yerlerini yakmayın. Çünkü bu işin şakası olmaz arkadaşlar. Ha kendinizin kısa devresi dediğim gibi aküde falan bir yerlerde bir yanlışlık yapıp kendiniz değdirip sigorta attırırsanız problem yok. Ama kendi kendine olmuşsa işte o zaman sıkıntı arkadaşlar. Evet, bakın şurada marş otomatiğinin güzelce bir takozu var. Yuvası var. Onu da güzelce yerine oturtup lastiğini de yerine geçirdikten sonra artık toparlama işlemini yapabiliriz arkadaşlar.
Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, umarım böyle bir şey başınıza gelmez ama başınıza gelirse de motorun aküsünün sigortası tam da orada ve gücü, wattı vesairesi bu şekildeydi dostlar. Peki bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.